Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kripto kazanç sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Smart Crypto. Site daha yeni arkadaşlar. Bakın, daha bugün açıldı ve 148 kullanıcı var. 4200 dolar yatırım almış. 200 dolar da ödeme yapmış. Sitenin linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, burada Get Started kısmına tıklıyorsunuz. Burada kaydolmak için kullanıcı adınızı, iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Altta da kendi mail adresinizi, yani e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan buna tıklayıp politikayı kabul ediyorsunuz ve en alttan sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, şu anda bakiyelerim daha sıfır. İlk öncelikle sisteme yatırım yapıyorsunuz zaten. Bakın, üstten 3 çizgiye geliyorsunuz. Burada invest kısmı bulunmakta. Burada arkadaşlar birçok yatırım paketleri var. Herkesin kendi bütçesine göre mesela burada bir gün sonunda %110 veren paket var. Buna minimum 10 dolar yatırabiliyoruz. Bunda arkadaşlar yani 100 dolar yatırsak 24 saatin sonunda 110 dolar çekim yapacağız. %10'luk bir karımız olacak. Minimum 10, maksimum 999 dolar yatırabiliyoruz. %115 veren paket var. Minimum 1000 dolar yatırım. Arkadaşlar, bunda da aynı şekilde 1000 dolar yatırsanız 150 dolar karınız olacak. Ondan sonra %200 veren bir günlük var. Burada minimum 3000 dolar yatırım arkadaşlar. Saatlik %2 veren 100 saat boyunca devam eden paket var. Buna minimum 500 dolar. 12 günün sonunda her gün %12 veren var. Ve buna benzer şeyler arkadaşlar. Genellikle bakın ilk paket tercih ediliyor. Onun üstüne tıklıyoruz %110 verene. Diyelim ki arkadaşlar mesela buradan Tron yatıracaksınız. Choose Tron'a geliyoruz. Ne kadar yatıracağız? Diyelim ki 500 yazdık arkadaşlar. Ondan sonra Create Deposit kısmına geliyoruz. Bakın arkadaşlar, 500 dolar değerinde yani 8423 Tron bir yatırım yapmamız gerekiyor. Burada ne kadar dolar değerinde yatırmak istediğimizi sordu az önce. Şimdi buradan da replenish kısmına tıklıyorsunuz. Bakın, burada da Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan bu şekilde kopyalıyoruz ve buraya az önceki miktar yani 8400 Tron'luk bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada hangi kriptoyu seçerseniz ona göre yatırımınızı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani BNB, USDT, Dogecoin hepsinde istediğiniz miktarda yatırımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz pakette alabilirsiniz. Ondan sonra çekim yapmak isterseniz bakın öncelikle alttan settings kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar cüzdanlar var. Yani cüzdanları kaydetmemiz gerekiyor. Mesela buraya Perfect Money adresinizi, buraya Bitcoin'inizi, buraya Litecoin cüzdan adresinizi hepsini yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra da save kısmına tıklayarak bütün cüzdanlarınızı kaydediyorsunuz. Bu şekilde de yatırım ve çekim işlemlerini yapabiliyoruz. Bakın, Çizgiye geldik. Withdraw kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar select system diyor. Arkadaşlar buradan sistem seçiyoruz. Mesela Tron seçiyorsunuz. Çekmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Mesela bu şekilde. Ondan sonra da withdraw tıkladığınızda cüzdanınıza ulaşacaktır çekimleriniz arkadaşlar. Ondan sonra referans kısmı için bakın burada partners bölümü bulunmakta. Burada da bizim referans linkimiz mevcut. Kopyala diyerek kopyalıyoruz ve buradan arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onlar yatırım yaparsa da birinci, ikinci, üçüncü seviye arkadaşlarımızdan referans kazancı elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.